Evet arkadaşlar, şimdi sizlere kendi tarifim olan kurabiyeyi yapacağım ve sizlere malzemeleri göstermek istiyorum. üç su bardağı bu şekilde. Evet, şekerimiz var. Evet, burada. Ben beş tane kabartma tozu koyacağım. Hamur kabartma tozu. dört tane yumurta. Şurada arkadaşlar. iki bardak şeker koyacağım. Ve iki bardak da yoğurt koyacağım. Bir de alabildiğine un kullanıyoruz. Şimdi önce malzemelerimizi şöyle, önce kameramızı bir ayarlayalım. Şu şekilde. Unumuzu şöyle koyalım. Leğenimizi buraya koyalım. Evet arkadaşlar, leğenimiz burada, tamam. Şöyle çekelim. Şöyle yakınlaştıralım. Biraz aşağıda oldu galiba kameramız. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben önce yoğurdumu ve şekerimi koyacağım. Önce şekerimi koyuyorum. üç su bardağı şekerimi koydum. Evet arkadaşlar, içine iki su bardağı yoğurdum koyacağım. dört kaşık yoğurt aldı. Şöyle bir, iki su bardağı yoğurdum koyacağım. Evet. iki su bardağı yoğurdumuzu koyduk arkadaşlar. Bunu önce karıştırmak istiyorum. Yoğurtla şekerin erimesi için güzelce ben böyle yapıyorum. Şeker daha yoğurtun asidiyle zaten eriyor. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şeker ve yoğurt karıştı. Evet, güzel karıştırdık. Bu şeker ve yoğurt karışımımız arkadaşlar. İçine yumurtalarımızı kıracağız. dört tane yumurtamız vardı. Şu şekilde bir, iki, üç ve dört adet yumurtamızı kırdık. Yumurta, şeker ve yoğurt karışımını şöyle güzelce karıştıralım. Şöyle karıştıralım.
Ben biraz havalandırıyorum böyle ki daha güzel kabarsın, daha güzel olsun diyerekten. Evet. Gördüğünüz gibi biraz homojene köpürdü. Kaşığımızı bırakalım arkadaşlarım. Şimdi içine çiçek yağımızı koyacağız. iki bardak çiçek yağı koyuyoruz. iki su bardağı. Aynı ölçü şekeri, yoğurdu ve yağı aynı ölçüde bardakla kullanıyorum. bir ve iki bardak yağımızı koyduk arkadaşlar. Bence yağdan biraz ayıralım şuraya. iki bardak yağımızdan biraz alalım. Şuraya. Ben bunu biraz sonra koyacağım. Şu şekilde yağımızı koyduk. Şimdi içine unumuzu koyuyoruz. Ben unu elemiyorum. Alabildiği un demiştim. Unu gerektiği zamanlar koyacağım. Şimdi şu şekilde, hatta unu şöyle eleyebiliriz. Biraz un koyalım. Kabartma tozunu böyle yapıyorum ben arkadaşlar. Unun içine kabartma tozları, beş tane kabartma tozumuz vardı. Onları koyuyoruz. Böyle bir, böyle iki. Bu sade kurabiye olacak. Siz isterseniz içine fındık, kakao, tarçın koyabilirsiniz. Böyle üçüncü kabartma tozu. Ben iki tepsi yapacağım için biraz kabartma tozunu fazla koyuyorum. dört, beş tane kabartma tozu. Evet arkadaşlar, kabartma tozumuzu unumuzun içine boşalttık. Ve şimdi unla kabartma tozunu iyice karışması için eleyelim. Hatta geri kalan unlarımızı da eleyebiliriz. Şöyle. Evet. Eleyip de koyabiliriz. Açtık. Tamam. Şunu da eleyelim. Geri kalan unu hemen hemen üç su bardağı kadar unu eleyip koyduk. Hatta üç su bardağından biraz fazla. Evet. Tepsimizi yanımıza buraya koyalım. Tepsimizi ben şöyle koyu koyacağım. Önce bir açayım burayı. Şöyle dursun.
Şöyle ayarlayalım. Şimdi güzelce hamurumuzu yoğuralım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde hamurumuzu kulak memesi yumuşaklığında olacak şekilde yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Alabildiği kadar un demiştik. Unumuzu koyacağız. Bu iki tarifelik, iki tepsilik arkadaşlar. Onun için biraz çok un yiyecek. Şu an yoğuruyoruz. Şu an kek bile olur yani bu. Evet. Neredeyse bir kilodan fazla un oluyor arkadaşlar. Benim kedilerim, <laughs> köpeklerim de olduğu için tavuk, civciv, ördek, kazlar, hatta hindi bile kurabiye yiyor. Onun için ben biraz fazla yapıyorum. Siz bir tepsi yapmak istiyorsanız tarifi yarı yarıya kullanabilirsiniz. Arkadaşlar evet, aynen. Bence de yarı yarıya kullanmakta fayda var. Çünkü bayağı bir çok oluyor. Bu anne kurabiyesi diyeceğimiz kadar var yani. Evet. Bu şekilde. Biraz daha un koyalım. Bunu baştan dediğimiz gibi aldığı kadar un. Çünkü her un aynı olmuyor. Bazen iki bardak diyorsunuz, üç, iki buçuk bardak alıyor. Bazen üç diyorsunuz, dört bardak alıyor. Bazen çok diyorsunuz, az alıyor. Yani unlardan da fark ediyor artık bu zamanda. Her şeyin ayarı kaçtı. Fiyatlardakiler gibi. Evet.
Şu şekilde yoğurmamız bitti. Zaten olduğu zaman böyle gördüğünüz gibi yapışmıyor leğene. Evet. Bunu ne yapacağız? Elimizdekileri şöyle kaşıkla elimizdekileri alalım. Siz eldiven kullanın diyeceğim ama ben eldiven hiç kullanamıyorum nedense. Ellerinizi sabunlayın. Girişin hamur yoğurmaya. El lezzeti diye bir şey var yani sonuçta. Naylondan daha temiziz. Elleri yıkadıktan sonra tertemiz. Ben zaten tırnak da uzatmıyorum arkadaşlar. Sevmiyorum. Onun için her şeyi böyle elimle yaptığım için çok memnunum. Evet. Bundan sonra sizlerle yemeklerde de buluşmak istiyorum. Biliyorsunuz gezen tavuk çiftliğim, Hatice'nin tavukları, benim videolarım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bu tamam böyle. Hı, tamam. İzin verirseniz ellerimi ben yıkamak istiyorum. Evet, ellerimi hamurunu yıkadık. Temiz bir havluyla kurulayalım. Evet. Şimdi tepsimize hamurlarımızı kurabiye şekli getirip güzelce yerleştirelim. Şunları şuradan alayım, yer açılsın. Maalesef çok dağıtıyorum galiba. Şunları şöyle alacağım. Ya da şurada bir yere buraya koyalım. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Tepsimizi koyalım. Videomuz yamuk oldu ya. Biraz şey oldu biraz. Evet, şöyle yapalım. Tavuklarla uğraşırken biraz tabii şey oluyor. Tozup düşürüyorlar bu kamerayı. Evet, bu şekilde biz hamurumuzu güzelce kurabiye yap şekline getirelim arkadaşlar. Şu şekilde. Cevizden biraz büyük olsun bence. Ya da küçük olsun, siz bilirsiniz. Elinizi hafif yağlıyorsunuz. Ben yağ koyarken biraz ayırmıştım biliyorsunuz. İki, bir yemek kaşığı kadar ya da. Şöyle hemen şu şekilde.
Şöyle. Şu biraz büyük oldu. Küçültelim. Şöyle. Evet. Yuvarlak yuvarlak şekilde verebilirsiniz. Ben şekil yapmayacağım. Çünkü o zaman daha bir koyu hamur elde etmeniz gerekiyor. Şekiller dağıl pişince bozuluyor çünkü. Ya da onu un kurabiyesiyle yapıp şekil verebilirsiniz. Arkadaşlar bunu kakao koysanız o da güzel oluyor. Ama ben sade seviyorum. Arada elimi yağlıyorum ben. Yağlı. Evet, şu şekilde. Beşerli sıra halinde güzelce sıralayacağım. Evet. Elimi yağlı güzelce ısla, ıslanmasını sağlıyorum. Evet arkadaşlar. Birinci tepsimizi tamamladık. Şu ellerimi bir de İkinci tepsiyi şey yapalım. Evet. Bu tepsiyi biraz yağ koymam gerekiyor. Biraz yağ alacağım. Burada pişirme kağıdım pek olmadığı için normal yağla yağlamayı istiyorum. Evet. Böyle arkadaşlar. <laughs> Hem pişirme kağıdında hem de yağlanmış tepsimizde kurabiyelerimizi pişireceğiz. Şimdi ikinci tepsiyi ben yapayım. Şöyle buna pişirme kağıdı koymadım buna. Direkt yağ, çiçek yağıyla yağladım. Bu arada margarinle yağlarsanız da güzel oluyor. Evet. Bunu böyle sıralıyoruz yine. Şöyle. Şu şekilde. Evet, koyalım. Şu şekilde. Şu şekilde. Evet. Kamerayı daha yukarıya koymam gerekiyormuş arkadaşlar. Bunu anladım. Tripoda koydum küçük ama o da çok aşağıda kaldığı için tam net gösteremedim. Kusura bakmayın. Evet, biz, biz, biz çiftlik evindeyiz şu an. Çiftliğimiz var. Tavuk besliyorum ben. Ördek, hindi, kaz öyle. Hobi gibi başladım. Ama baktım hobiyle olmayacak. Büyütsünler civcivlerim. iki bin yirmi dört yılının bahar ayında inşallah organik yumurta Hatice'nin tavuklarından gezen tavuk çiftliğim olaraktan organik gezen tavuk yumurtası satışı yapmayı düşünüyorum. Videomu bu arada beğenip yorum yaparsanız, takip ederseniz memnun olurum. Sizlerin desteklerinize ihtiyacım var. Ben de bu camiada olup bir şeyler, bir yerlere gelip daha iyi bir şey, sizlere bir şeyler sunmak istiyorum. Daha güzel şeyler sunmak istiyorum daha doğrusu. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Evet. Ne kadar çok beğeni olursa o kadar çok ön plana çıkarız ve faydalı duruma geliriz arkadaşlar. Evet, şimdi Bu kısmı şöyle birazcık şekil mi yapalım ya? Şöyle. Şöyle, şöyle şekil yapalım. Şöyle ben elde uzun yapıp şöyle şekilde yapabiliyoruz yani. Evet arkadaşlar. Şöyle. Orayı şöyle koyalım. Bu da böyle tamam. Arkadaşlar ellerimi yıkayıp ben fırını hazırlayacağım. Evet. Şu an kurabiyelerimiz hazır. Kurabiyelerimizi yaptık. Şimdi fırınımızı yapacağız. Şöyle. Ay, mutfağım biraz bango dar olduğu için arkadaşlar şöyle fırın koyacağım. Evet. Ben fırını iki yüz derecede çalıştıracağım. Alt üst aynı anda iki tepsi olduğu için pişireceğim. İşte arkadaşlar kurabiyelerimiz. Bunu alta koyuyorum. Bu ikinci tepsimizi. Birini tepsiye yağladık yaptık. Birini de pişirme kağıdı koyduk arkadaşlar. Kağıdım fazla yoktu maalesef. Onu da göstermiş oldum. Fırınımızı şu an çalıştırdık. Pardon. Şöyle gösteriyorum. iki yüz seksen, iki yüz derece daha doğrusu. iki yüz, tamam, iki yüz derecede bu pişecek. Piştikten sonra sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi onun pişmesini bekleyeceğiz. Hemen hemen yarım saat içinde pişecek. Şimdilik biraz beklememiz gerekiyor. Pişince görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Kedimiz kokusunu aldı, geldi buraya. Şakirimiz ve kurabiyelerimizi gördüğünüz gibi fırından çıkarıyoruz. Evet, şöyle şuraya koyalım. Biraz sıcak arkadaşlar ama ben size sıcak sıcak servis yapmak istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi şuradan kurabiyelerimizi, evet, şöyle süslü yaptığımız kurabiyemiz de vardı burada. Evet, gördüğünüz gibi, evet.
Evet, şu şekilde arkadaşlar. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdiden hepimize afiyet olsun arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Videomu beğenip takip ederseniz memnun olurum. Yorumlarınızı ve tariflerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Hayırlı günler diliyorum.